Dengesiz Adam'dan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, yeni bir oyuna başlayayım dedim. Ne olduğunu düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ve e, kanalı ilk açtığımda bir başladığım seri vardı. Mirror's Edge, e, parkura dayalı bir oyun. Ona başlayayım dedim. E, difficult normal olarak başlayalım. Ben de e, hiç oynamadım. Yani yaklaşık bir yıldan fazla oluyor oynamayalı. Yani doğru düzgün oynamayalı.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful.
E, bu arada Türkçe yüklemedim, Türkçe yama falan. Gerek de duymuyorum. Ben e, lazım olduğu kadar çeviririm.
Now, it's something else. The changes came slowly at first.
Biz bir kadınız oyunda.
Most didn't realize
Hikayesini ilerleyen vakitlerde görelim istiyorum.
and accepted them. They chose a comfortable life.
Bu arada saat on.
Some didn't.
Tam on.
And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized.
yirmi dakikalık veya yirmi beş dakikalık olabilir video.
They became our
Tamam. Ben direkt oraya geçtim.
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while, and now you're back to get
En başta zaten bize e, nasıl, neyi nasıl yapacağımızı gösteriyor. Şimdi options, e,
sharp, especially in this city.
tamam, bir şeye baktım.
Check out these new training grounds.
E, biraz kasıyor gibi geldi oyun.
Pretty slick, huh? Celeste's on runaround duty, so get to her and just go with the flow, okay?
Fakat e, bakalım ilk bölümde sıkıntılarınızı gösterebilirsiniz, bana söyleyebilirsiniz. Hani bu yanlış falan diyorsan tamam. Okey okey hadi. Şimdi nereye koşuyorduk? Yine şey yapıyorduk. Neyle koşuyorduk? Ha, direkt kendisi mi koşuyorduk? Evet, tamam. Böyle bir oyun işte, hani parkurlar yapıyoruz, kaçıyoruz, maçıyoruz. Ben biraz bunun ama şeyini kısacağım. Brightness'ını kısayım. Save settings ve back. Tamam. Left alt mı?
There she is. Get after her.
Ha, nereye gideceğimizi gösteriyordu. Bu. Şimdi bu hacı ablayı takip mi edecektik? Selamünaleyküm hacı abla.
Hi, Faith. Welcome back.
Merhaba. Ah, azıcık canlıyım ya.
Didn't think we'd be seeing you so soon.
Akşam oldu. Saat. Bu arada ee, nasıl diyeyim? Ben hani sadece oyun oynamayayım. Bu biraz da kanaldan bahsedeyim. Kanalım ee, takımda, takıma katıldım. Team Emerald'a katıldım. Ee, yani böyle beraber artık nasıl diyeyim? Team Emerald'ın üyeleriyle de videolarım gelecek. Hacı abla sağlammış ya vallahi billahi. Geliyorum.
Ah ah düşeceğim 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 düşeceğim. E İşte Team Emerald'a katıldım. Ee, onlarla videolarım gelecek genellikle Minecraft olmak üzere. Başka ne diyeyim? Sponsor edindim. Ee, peki sponsor, sponsor diyelim. Sponsor edindim. Capstech nokta net. Şu an açıklama, zaten açıklama kısmında sponsor capstech nokta net olarak görürsünüz. Onun da e, videosu gelecektir, onun sponsorumu tanıtan. Öyle diyeyim. Şimdi şuradan çıkıyorduk. A D, A D. Şu an A'ya basılı tutuyorum sadece. O kendisi yana doğru gidiyor. Tırnaklarımız güzelmiş. Dövme falan da var abi. Abi bence bana parmak pa-, parlaklığı hala fazla geliyor ya. Bu ilk bölüm öğrenme amaçlı olacak. Bu arada, e, oyun yaklaşık altı gigabayt. Benim için sürmesi, e, yani saniyede, Allah yanlış yaptım. Ya bir daha niye gösteriyorum ki? Nasıldı? Space Q Space miydi? Yani ben iki saatte indirdim oyunu. altı gigabayt oyun. Evet, tamamdır. iki saatte indirdim, kurdum. Bu arada no, e, Steam'den edinemedim. Çünkü bu ara okul falan, e, biraz sıkıntı çekiyorum. Onun için de hani ilerleyen bu oyun bitmeden ama satın alırım ben bunu hani. Karşıyım yani, fazla pek korsan oynamıyorum. Ee, öyle yani. Ve başka bir konumsa tasarım. Benim tasarımcım, ee, öne çıkan kanallarda da ilk bu en baştaki kanal yani Maceracı Lux, artık Lux mü dersiniz, Lux mı dersiniz bilemem. Ee, yani Allah. Heh. Şu bir yandan da oyunu yapmaya çalışıyorum. Yani Lux'la çalışacağım bundan sonra. Onun da, e, belki tanıtırım. Duyuru videosunda genellikle tanıtabilir, tanıtmayı düşünüyorum. Bir duyuru muyuru bir şeyler ayarlayacağız artık. Hem capstech nokta net'i de tanıtacağım. E, yakında gelecek zaten. Hafta sonu görebilirsiniz. Bu videoyu da zaten ya hafta sonu ya da pazartesi günü falan şey yaparsınız. İzlemiş olursunuz diyelim.
Merc wants me to run you through some sparring.
Ben şu an Perşembe günündeyim.
You know how it is. You ready?
Ah, ve, e, videolar sık gelmiyordu.
Okay, come on.
Bu videolar sık gelmiyordu. Artık bundan sonra en azından biraz daha o Ha geç. Yani kendimizi savunma taktikleri falan var. Okey.
All right, Faith.
Şimdi ne yapıyoruz?
Let's run through some weapon disarms.
O silah. Bu da demek oluyor ki e, silahlı rakiplerimiz var. Yani onlara karşı da bizi eğitiyor. Bu arada Slovakya İspanya bir sıfır atmış ha. Oğlum on yedinci dakikada İspanya gol yedi lan.
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
Babalar Oğlum çok tatlı değil mi ya? Tak o kafaya vurmayı çözemedim ama ben ya. Cidden. Bekle bakayım.
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing.
Vallahi yeniliyor.
Drake's got a job for yourself, so check in with him.
Neyse ya.
Faith, let me know when you're ready to get going.
Yatarız vallahi. Ben sıfırdan iki verdim.
See you later, Faith.
Vallahi billahi bir tane atsın. Şimdi stay here seçeneği var. Bir de play game var. Ben biraz burada kalıp antrenman yapmayı düşünüyorum. Çünkü oyuna daha yeni ısınıyoruz. Ve biraz da açıkçası antrenmana ihtiyacımız var diye düşündüm. Şimdi. Evet. Devam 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 devam. Abi de hani birinci kişi olarak, tekli kişi olarak hani gösteriyor ya, o çok güzel. Sanki kendim şey yapıyormuş gibi. Buna baktım internette, hani Mirror's Edge Real Life olarak da bir sürü videoları var. Şimdi dur şunlara çalışmam lazım. Tamam. Mirror's Edge Real Life olarak var. Direkt adam kafa, kafa kamerasına takmış. Eline bir tane eldiven geçirmiş. Kırmızı eldiven. Bildiğin yapıyor yani aynısını. Bu arada ben de skip training deyip e, şurayı artık geçiyorum. Bu kadar elimin alışması yeter. Bak bak bak, burada da şeyleri gösteriyor. Bu aralar bazen uzun olabiliyor. Ee, onun için ben şöyle yapıyorum. Ee, ekran ee, uzun bir bekleme ekranı var. Onun için ee, direkt geçtim. Allah, takla atamadık. Onun için geçtim, yaklaşık bir beş dakika falan. Ya öf, geçemedik. Beceriksiz beceriksiz oynuyorum. beş dakika falan bekleme ekranı vardı onun için. Ee, ya yapma. Dur şimdi ben ne yapayım?
Abi bekleme ekranlarını ben videoyu direkt durdururum orada, gereksiz. Yani oralar gereksiz bence yani. beş dakika bekleme ekranı mı olur ya, loading ekranı. Bir de hep aynı hint şeyini gösteriyor, ipucunu gösteriyor. Of aslan yarim senin adın.
Nice work, Faith. You're making good time.
Ee, gelecek seriler hakkında bahsedeyim biraz.
Celeste's almost there. Just keep heading towards the comms tower. Give her the bag and she'll take it from there.
Mirror's Edge gelecek, Minecraft Survival, Hardcore Survival gelecek. Of. Hardcore Survival gelecek. Minecraft'ta Survival Games gelecek. Ee, tek başıma olmayacağım büyük bir ihtimal. Her gün başka biriyle. Ee, koş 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 koş. Bu, bu ilk oyundan kovalamacalar başlıyor muydu ya?
Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off.
Allah kahretmesin. Dur şimdi. Demek ki başlıyor ki buralara geldik. Abi dur ya, çıkamadım. Çok karışıyor bir de bazen, hani gözüm bozuluyor gibi oluyor ama. Dur. Lan oğlum. Ablacım. Ya tabii daha yeni başladığımızdan çözemiyoruz bu lanet yeri. Ne güzel atladın öyle. Vallahi billahi ağaç çanta. Bunlar da e, oyundaki topladığımız, hani nasıl söyleyeyim, bonus gibi bir şeymiş. E, evet. Bana bunu da verdiyse iyi bir kaçışımız var demektir. Allah kahretmesin.
Just get the hell out of there.
Koş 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 koş. Vallahi geldiler. Sıkmayın polis abiler.
Wires are going crazy. Get out of there, Faith.
Abi. Canım sen sağ. Nereden nereden, sağ mı sol mu?
Patching Celeste in. You there, Cel?
What the hell's happened? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
Ah, nereden gidiyorsun? Koş. Allah vallahi yetiştiler ha.
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
Oh, çok çok güzel atladım lan, çok güzel atladım. Ha, buradan da çıktı yaptım böyle. Çok güzel kaçıyorum la vallahi, ne kadar tatlı kaçıyorum, çok güzel kaçıyorum. Alıntı yaptım, kusura bakmayın. Vallahi çok güzel kaçtım ya.
Blues ahead. You're gonna have to get through them.
Çık çık. Koş abi.
You ready, Cel?
Yep, I can see Faith now.
Evet, gidiyoruz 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 gidiyoruz. Vallahi polis abileri de ne kadar tatlı dövüyorum. Çok güzel dövüyorum, çok iyi de dövüyorum, çok güzel de dövüyorum, tamam mı? Allah. Çok güzel oldu lan vallahi billahi ya.
Get to Celeste. There are more blues on the way.
Çık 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 çık.
Come on, Faith, T P F on your tail.
Ah. Ah merhaba abla.
Hey, throw me the bag!
Hoş gelmişsin. O çantayı atıyoruz. İçinde herhalde evrak gibi bir şey var.
Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough cell.
Biz yine mi kaçıyoruz?
I'll be fine.
Evet. Bu arada oyunun sesleriyle ilgili e, söylemek istediğiniz bir şey olursa onu da aa, tavsiye olarak alabilirim.
Get out of here!
You gotta get off that roof, Faith.
Hani mesela oyunun sesini aç, oyunun sesini kıs.
Don't care how you do it, just do it.
Düşüyorum sandım, anasını satayım. Bakın çok güzel oldu valla, çok iyi de oldu, çok güzel de iyi oldu, tamam mı? Bir şeye taktım mı ben bitiyor. Attım mahalleyi, hat attım mahalleyi. <laughs> Ee, abi benim o şeylerde yaptım. Aha saldı kendini.
This was meant to be a low-key job.
Deli kız.
Why the hell were they shooting?
Aptal kız.
What did you do, Faith?
Nothing. They just opened fire.
Öperim, dört polis oradan bakıyor. Sıksanıza lan.
Don't know what the hell's happening. I'll ask around.
Davarlar.
Get your ass back to base, Faith.
Bitti mi? Get rest diyor. Dinlen diyor. Git dinlen diyor. Bölüme de on beş dakika falan oldu. on dört, on üç, on dört. Bir bölüm daha oynarız veya yarısında dururuz. Bilmiyorum artık. on beş dakika mı yapsam aslında? Değil mi? on beş dakika yapayım. Şu ara sahneye de geçelim. Ondan sonra
Say again, Officer Connors.
Going to see Pope.
biz de işsiziz.
Robert Pope. Taking a statement on that break-in last week? Yeah, anyways, it's uh, fifty-six West Arlen Drive. Tell Lieutenant Miller.
Geçsek mi direkt?
Copy that. I'll relay.
Ya buralar zaten pek anlamadığımız yerler. Hikayesini oynadıkça göreceğiz.
Almost there.
Well, anytime.
Ben bunu skipleyeyim. Ee, evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız, e, sadece takipte kalın, devamı gelecek. Hani beğeni meğeni istemiyorum ama atarsanız gerçekten sevinirim, mutlu olurum. Yani daha çok çekesim geliyor. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorum çok az geliyor, dikkat ettim. Ee, yorum az geliyor. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Ee, videoyu paylaşırsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eyvallah, görüşmek üzere.